Herkese merhabalar. Ben psikolojik danışman Ömer Faruk ÖZTÜRK. Bugün sizinle geometri nasıl çalışılmalı, çalışırken nelere dikkat etmeliyiz bunları anlatacağım. Hadi gelin beraber ilerleyelim. Şimdi ilk olarak çalışma düzeninden bahsedelim. Şimdi çalışırken konuyu dinlediniz. Arkasına test çözmüyoruz. Aynı matematikte olduğu gibi. Ne yapıyoruz? Arkasına soru çözüm videosu izliyoruz. Bu sayede ne olmuş oluyordu? Hocaların farklı yöntemlerini görmüş oluyoruz ve çözüm süremiz daha da hızlanıyordu. Ve testte yüksek bir performans elde ediyorduk. Devam edelim. Burada kaynak geometride aşırı derecede önemli. Özellikle geometride sıfırsanız basit kaynaklarla ilerleyin. Bu şekilde hem geometriye karşı motivasyonunuz artar hem de konuyu öğrenme hızınız daha da iyi ilerler. Bir diğer şey soru çözüm videoları. Şimdi geometri aslında görme işidir. Birçok kez bunu duymuşsunuz. İşte geometri görmedir. Görmezsen yapamazsın derler. Gerçekten de bir noktada böyledir. Geometride görmemiz lazım bazı noktaları. Peki bunları nasıl görürüz? Geometride görmek için farklı soru çözüm videoları izlemek, yani sadece bir hocadan değil, farklı farklı hocaların o sorulara nasıl yaklaştığını, soruları nasıl çözdüklerini eğer görebilirsek bu bizim için büyük bir avantaj olur. Bu yüzden konuyu dinledikten sonra arkasına bol bol farklı hocalardan soru çözüm videoları izleyin. Bu sayede farklı çözüm metotlarını görmüş olacaksınız ve testlerdeki performansınız ciddi ölçüde artacaktır. Şimdi bir de önemli olan unsur şu. Genelde öğrencilerden şunu duyarız. Geometri çalışıyorum, olmuyor. Çözemiyorum, göremiyorum. Geometri çalışırken emeklerini size bir anda sonuca dökemezsiniz. Geometri emek ve sabır isteyen bir süreçtir. Aynı bu görselde olduğu gibi. Ama bu görseldeki bize bir şey daha ifade ediyor. Aynı bir yapbozun parçası gibi düşünün. Büyük bir e, bütün şeklinde. Siz gidersiniz, zor zor çalışırsınız. Buraya parçayı koyarsınız ve büyük bir resim elde edersiniz. Ancak bu büyük resim elde edene kadar henüz tam olarak bunu performansa dökemezsiniz. Yani şuradaki şeyden de açıklayacak olursam çalışırsınız ama henüz netleriniz artmaz. Çalışırsınız, çalışırsınız, çalışırsınız ama emekleriniz hala artmamaya devam eder. Belli bir noktadan sonra, hangi bir nokta? Tüm konuları aşağı yukarı bitirdikten sonra, belli bir konu bütünlüğü sağladıktan sonra netleriniz ciddi anlamda bir artış sağlamaya başlar. Bu geometri için bir öğrenim eğrisidir. Şimdi bazı derslerde bu durum şu şekilde gider, şöyle ilerler. Ama bazı derslerde, özellikle bu geometri gibi derslerde başta şöyle büyük bir kısımda siz emek verirsiniz, karşılığını alamazsınız. Ama tüm konuları bitirdikten sonra, o bütünlüğü gördükten sonra, aynı buradaki yapboz parçalarında olduğu gibi tüm bir resmi elde ettiğiniz zaman işte o zaman büyük resmi görürsünüz ve geometriyi çözmeye ve geometriden zevk almaya başlarsınız. Ama diğer türlü sizin için eziyet olacaktır. Bunun sebebi de şu. Geometride genelde tek bir konu başlığından soru gelmez. Sorular hibrit olur. Yani Belki de hatta şöyle bir şey olabilir. 3-4 konuyu birleştirip bir soru sorabilirler. Bu yüzden tüm konuları bilmeniz gerekir. Aynı bir piramit gibi düşünün. Alt alta konulduğunu düşün. Alt taraftar sizde olmadığı anda maalesef üst tarafta aşağı düşecektir. Evet, anlatacaklarım bu kadardı. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.